Selaminko diyorum ona.
Aleyküm ko.
Faka basmazsa.
Faka basmazsa bokoto yemişişko.
Eyvah ko.
Herkese merhaba Saka Ailesi, ben Saka08. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. TR Ruby Lucifer oynuyoruz. Bölüm 6 ile hız kesmeden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmadan izleyenler lütfen kanalımıza abone olup bu videoda bir tane like atarsa beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sevdiklerimle birlikte videonun girişini yaptım. Burada görmüş olduğunuz gibi herkes atın üzerinde, böyle sıraya geçenlere de burada sonsuz teşekkür ediyorum. Şimdi videoya geçmeden önce sizlere kocaman bir tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle bir önceki videoya gerçekten çok büyük bir ilgi oldu. GM Koridor bana tekrardan mesaj attı. Kendisi bu sefer mesaj attı. Tekrardan Koma'yla bizim partnerliğimizi konuşacağını söyledi arkadaşlar.
Artık sen de onayı vereceksin. Ne ıvır kıvır yapıyorsun?
Bir önceki videoya 600 like gelseydi bu videoda 1275 app'lik bütün serverları kaplayan bir çekiliş yapacaktık. Ben bu 600 like'ı 500 like'a düşürüyorum. Bu videoya 500 like atın, 1275 app'lik çekilişi bir sonraki videoda başlatacağım. Ama şöyle bir şey oldu. Bizim her videoda yaptığımız bir etkinliğimiz var. Yani app etkinliğimiz var, item etkinliğimiz var. Ondan sonra yankee etkinliğimiz var. Bir önceki videoya katılım o kadar fazla oldu ki arkadaşlar. Yani ben bu kadar beklemiyordum. O yüzden ben size bir önceki videoda bir kişiye 100 app kuponu vereceğimi söylemiştim. Ama ben bu sayıyı, yani katılım çok fazla olduğu için ben bu sayıyı 3'e çıkarttım. Yani şöyle yapacağım. Birinci kazanana 100 app, ikinciye 50, üçüncüye yine 50 app vereceğim. Şunu da söyleyeyim, bu videonun da yine yorum kısmına Ruby Lucifer'da oynuyorum yazıp nickinizi de yazarsanız bir sonraki videoda hesabınızda 100 app kuponu artı 2 won gönderme şansım var. Yani hanginize çıkarsa arkadaşlar. Şimdi şu kazananları bir gönderelim hemen. Evet, birinci kazanan şu anda siz ekranda görüyorsunuzdur arkadaşlar. Ben de yandan görüyorum. Haku nickli biri. Şöyle iki kere göndereceğim. Tek seferde koyulmuyor. Şöyle Haku nickli. Eğer nickini yanlış yazdıysan bana lütfen Discord'dan, Instagram'dan bir yerden yaz kardeşim. Tekrardan ödülünü vereyim. Tekrardan buna bir 50 app daha yollamam gerekiyor. Evet, şöyle ikinci 50 app'ini de yolluyorum. Toplamda 100 app kazandın. Tebrikler kardeşim. Evet, ikinci kazananı da yine belirledik. Siz burada ismini görüyorsunuzdur arkadaşlar. 4 Legos diye biri. Buna da 50 app gönderiyoruz. Normalde bu yoktu. Ben kendi inisiyatifimi kullandım. Eğer nickini yanlış yazdıysam lütfen bana sen de yaz. Evet, üçüncü kazanan da Çılgın Şeytan Crazy of Devil. Ona da gönderiyorum. Eğer senin de ismini yanlış yazdıysam sen de bana yazarsın. Şöyle gönderelim. Hemen olayımıza başlayalım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Yani bu kanalı izliyorsanız siz de bir şeyler kazanırsınız arkadaşlar. Elimden geldiğince bütün takipçilerime bir şeyler katmaya çalışıyorum. İnşallah siz de bu şekilde faydalanırsınız. Bu videoda sizlere bedava bir şekilde nasıl app kazanacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, bedava bir şekilde. Şurada görmüş olduğunuz görev kitaplarıyla biz Bu serverda app alacağız. Daha doğrusu kaplan parası alacağız. Yani şurada görmüş olduğunuz gibi istediğiniz 15 görev kitabını tamamla diyor. Ve ödüllerden bize 20 kaplan parası verecek arkadaşlar. Bu 20 kaplan parasıyla biz app'ten daha değerli şeyler alacağız. Şimdi sizlere hemen gösteriyorum kaplan parasından neler alınabileceğini. Burada şöyle aşağıya doğru indiğim zaman abicim burada yarasa sandığı var arkadaşlar. Yağma pet bu. Ya bu yağma peti 50 kaplan parasını alabiliyorsunuz ve yarasa yazdığınız zaman yani app'le alamazsınız bunu. Şöyle göstereyim sizlere. Sadece kaplan parasıyla satılıyor ve farklı eşyalar da var. Yine app kuponu falan da var. Bu görevi yapacağız. Elimizde 64 tane görev kitabı var. Zaten ben bunu Razador'da yapacağım. İçlerinden kor falan çıkıyor. Ondan sonra bu kaplan parasını da yapacağız. Yani çok güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Üzerimizde ne kadar para var? 15 burada var. 4 won burada var. Toplamda ne kadar ediyor abicim?
72'ye 8 ekle. 72'ye 8 ekle.
76.
76 mı ediyor?
19,5 won, hatta 20 de. 20 won paramız var arkadaşlar. Bu 20 won'la da şu öfkemi artık bir Grandmaster yapalım. Levelimiz 106 level oldu çünkü. 120 levele doğru, şampiyonluğa doğru ilerliyoruz. Ben ilk videodan beri bunu söylüyorum arkadaşlar. Şimdi bir önceki videoda atımızı zırhlı at yapmıştık. Atımız şimdi zırhlı ve bu videoda bunu yine tekrardan unutma parşömenleriyle bir videoda, belki de 1 saat içerisinde, belki de 2 saat içerisinde bunu da zırhlayacağız arkadaşlar. Çok güzel bomba gibi ilerliyoruz. Bu arada arkadaşlar şu anda kanalımıza abone olmadan izleyenler lütfen bak, beni seven sevmeyen, dost düşman, herkes bir abone olup bu videoda bir like atarsa gerçekten çok güzel olacak her şey. Şimdi bir önceki videoda biz Razador yapmıştık ve Razador'u markasız kesmişiz. Hemen ben buradan marka görevlerimi yapacağım arkadaşlar. Şöyle zaten ilerletebiliyoruz. Bütün markalarımı alacağım. Bir 80-90 levellik olan yere kadar markalarımı bir alayım, bir toplayayım çok serisinden. Ondan sonra Razador işlemine başlayacağız arkadaşlar. Evet, ilk görevimi aldım. Maymun asker, şöyle doğrula diyelim arkadaşlar. Maymun askeri bir öldürelim. Evet, bunları da kesersem görevi tamamlamış olacağım. Şöyle hemen av görevlerinden ödülümüzü bir alalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sandığımızı bize verdi. Devam edelim. Diğer sandıklarımızı da bir toplayalım. Evet, şöyle bir tane pelerin basarsam bu görev de bitmiş olacak arkadaşlar. Şöyle basalım. Aynen dediğim gibi bitmiş oldu. Şöyle ödülümüzü tekrardan alalım. Sonuncu büyülü buzu da kesiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu da alalım. Nerede abicim? Evet, geldi mi sandığımız? Sandığımız geldi üçüncü. Evet, bu görevi de bitirdik arkadaşlar. Bundan sonra daha yapmayacağız. Şöyle görevimizi alalım. Daha çok var sandığımız ama gerek yok. 4 tane bana şimdilik yeter. Şöyle açalım. 5, 10, 15, 20. Evet, 20'şer tane markamız oldu. Bir önceki videoda markasız kesmiştim. O yüzden bunları seri seri yaptım. Şimdi şöyle direkt çarşıya gidelim ve şu öfke BK'larını bir alalım. Evet, öfkeler biraz pahalı geldi bana 6.5 M'den. Bize 16 tane lazım. Şöyle aşağıdan bir bağırmaktan yazalım bakalım. Evet, şöyle bir 12 tanesini 40'a ver dedi. Şöyle 40'a alalım ya. Artık hiç 3'üne 5'ine bakamayacağım. Direkt alalım. 12, 13, 14 biraz daha lazım.
Ya abicim bu niye böyle oldu? Çok fazla hava BK öfke BK aldım. Şu anda şundan almam lazım. Öfke BK'ya ihtiyacım yok ama sırf adama ayıp olmasın diye alacağım. Evet, şu anda benim öfke BK'ya ihtiyacım yok ama tekrardan öfke BK'sı alacağım. Şöyle normalde 4'ten alıyorum. 4, 8, 12, 5 tane alayım ondan ya. Ayıp oldu çünkü başkasından topladım. Ona da teşekkür ederim. Şöyle kalbimizi yollayalım. Artık şu öfkemizi bir ne yapalım abicim? Grant yapalım çünkü biz kasılırken çok fazla derece kasıyoruz. O yüzden ruh taşlarını okuyup kasılırken bunu da P'leriz. Evet, M10 oldu. 9, 10 tane daha okumam gerekiyor. Evet, münzevi bitti. Bakalım münzevisiz geçecek mi? Eğitim başarısız. Eğitim başarısız. 4 kaldı. 3 kaldı. Başarısız. 2 kaldı. Abicim ah. Yapma. Arkadaşlar 2 tane münzevi alıyoruz 50M'e. Normalde 20M'den satıyordu da bu arkadaş biraz fiyatı yükseltti. Şöyle şimdi aldık ya. Boşu boşuna zarar ettik ya.
Aklım şimdi başıma geldi. Yarından itibaren üç kağıda tövbe edeceğim.
Yemin ediyorum boşu boşuna zarar ettik. 2 tane öfke alayım, hemen geliyorum. Evet, şöyle 2 tane daha da öfkeyi de buradan alalım. Şöyle birinciyi çektim. İkinciyi de çektim. Birazcık da ruh taşı alalım. Evet, şöyle 10 tanesini 40M'e alıyorum. 1 won 40 M'miş lan. Az daha 1 won girdi bize. Şöyle 10 tanesini 18 M'e alıyorum. Evet, şimdi bu öfkeleri de bir okuyalım. Son bir tane kaldı. O bir taneyi de okuyalım direkt. Okuyamadık mı lan? Evet, Grandmaster oldu. Görmüş olduğunuz gibi öfkemiz de Grand oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşça olana kadar ruh taşı okuyacağım. Sürekli kahraman oluyor zaten karakterimizi kastığımız için. Evet, kötü ruhum bitti. Kötü ruh olduğu zaman tekrardan okurum. Ruh taşı da bitti arkadaşlar. Karakterimiz iyi oldu. Evet, şimdi bir 10 tane daha unutma parşömeni alıyorum arkadaşlar ve atımızı bir artık asker at yapma zamanı. Evet, şöyle ikinci köydeki seyise geldim. Burada 11 tane unutma parşömelim var. Şöyle iç içe koyalım. Şimdi sırasıyla şu atımızı bir önce atımızı çağırmamız gerekiyor. Şöyle atımız tekte geliyor bu arada. Atımızı da 10. seviyeye ettik. Max seviyede şu anda. Tekte geliyor. Şimdi atımızı bir biniciliği öğrenmek istiyorum diyelim ve at görevini bize bir versin. Evet, yürüme görevlerini bitirdik arkadaşlar. Şöyle artık daha yürümeyle ilgili bir şeyim kalmadı. Şurada da demiş Antika'ya 333. Az önce kerpeteni 8000 app'ten sattılar ve saniyesinde satıldı arkadaşlar. Bu serverda ne kadar zengin kişi oynadığını da buradan anlayabilirsiniz. Artık yürüme görevi kalmadı. Şuradan da göstereyim sizlere. 20 seviye oldu binicilik. Şimdi 21. seviye görevini alacağız arkadaşlar. Atımı geliştirmek istiyorum diyeceğiz. Evet, şöyle şeytan kulesine geldim. Burada 300 tane okçuyu öldüreceğiz ve atımızı da zırhlamış, daha doğrusu asker at yapmış olacağız.
Evet, bu görevi de bitirdik. Şöyle sınav sonucumuzu da verelim. Oh be, kurtulduk. Oha, ne oluyor ya? Kule önü savaşları başlamış arkadaşlar. Ulan bizi de kestiler. Gene kestiler bizi ya.
Abi arabaya bin, burası teşkilat, bunlar bize ağır.
Şampiyonlar burada savaşıyor. Savaşın abicim, savaşın. Ben şuradan yavaştan yavaştan kaçayım. Evet, sonunda bu at işini de bitirdim. Şu görevimi de hemen bir teslim edeyim. Evet, tekrardan köye gelir gelmez kestiler bizi. Hem de at skilliyle kesiyor beni ya.
İnsana kayışta vurulur mu ya?
Ya git kulenin orada savaş ya. Beni ne istiyorsun kardeşim? Şu köye gelince bana ne oluyor ya? Şöyle bakalım. Yetenek sonucu diyoruz. Ne diyor? Bakalım olmuş mu at resmimiz? Hazır mı? 11 saat. 11 saat sonra atımızı alacağız arkadaşlar. Şöyle bir tane takipçimiz derken gene bizi kestiler. Ama var ya fena kesiyor. Yemin ediyorum fena kesiyor. At skilliyle kesiyor. Bak görüyor musun? Vallahi helal olsun. Bu arada bir önceki videonun yorumlarına şu anda bakıyorum. Şu anda hala yorum geliyor. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Yani hiçbir şey yapamasanız da destek diye yorum atıyorsunuz. Adam geldi kesti bizi ama kaçtık. Ve bir kişi de 200 TL bağış göndermiş arkadaşlar. Onda ismini bilmiyorum, ekrana koyacağım. Evet, şimdi tekrardan büyülü ormana giriyorum arkadaşlar. Şimdi otomatik hava buraya bırakacağım hesabı sizin için bir saniye, benim için bir gün sonra tekrardan görüşürüz. Ve şu anda ekranın sağ üst köşesinde bir GM mesajı görüyorsunuz arkadaşlar. Acaba partnerliğimiz mi geldi diyeceğim ama tabii ki de şaka. Bu GM yazısı ne anlama geliyor? GM'nin bize posta attığı anlamına geliyor. Bir tane posta atmış bize.
Bir anda ben dedim hamileyim.
Yani o da nereden geldi? Bizim şu app ödülleri var ya, app ödüllerinden bize şu 20 tane patronu biz bitirmişiz. Kaplan parasından kendi app ödüllerinizi alabilirsiniz. Şöyle aşağıya doğru inelim. Şurada görmüş olduğunuz gibi eğer bu kaplan parasını 250'ye çıkartırsanız 50 app kuponu alabilirsiniz. Ben bu görevi bitirdikten sonra yarasa sandığı yani yağma peti çıkartmayı deneyeceğim. İnşallah çıkar. Şimdi o görevi bir yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle otomatik avı da bir kapatalım. Evet, abone ol petimiz de 82 level olmuş arkadaşlar. Kaç günü kaldı 30'u olmaya? Evet, 6 gün sonra bunu da 30 günlük olacak. Bu arada yeni loncamız burada. Yeni loncamıza gelmek isteyen herkesi loncaya alıyorum arkadaşlar. Saka08 diye bu loncanın ismini kurdum. Şimdi fan hesapları açılıyor bizim adımıza doğal olarak arkadaşlar. Yani onlara da bir şey demiyorum. Açabilirler ama bazı iyi niyetli olmayan arkadaşlar da var. O yüzden yani bu loncayı gördüğünüz zaman benim olduğumu anlayabilirsiniz. Buradan biz kötü ruhumuzu bir alalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi ne yazıyor burada? Burada ne yazıyor abi ya? You, Cihalle, R bir şeyler yazıyor.
Abla bu çok küfür konuşuyor.
Şöyle bizi herhalde tebrik ediyor. Ateşli itemlerimi bir alayım. Razador'a çıkacağım tekrardan. Bu görev kitaplarımdan 73 tane var. 73 tane orada yapacağım. Hem kor alacağız hem görev kitaplarını bitirmiş olacağız. Şöyle bir kişisel premium dükkanımızda ekonomik durumumuz ne durumda? Şurada bir 3 wonluk bir satışımız daha olmuş. 3,5 wonluk bir satışımız daha olmuş.
16 20 won paramız oldu. Zodyak kılıçlarına geçmemiz lazım. 120 level olduktan sonra, daha doğrusu 120 level olana kadar Zodyak orağı ya da bir tane kılıcı yapmam lazım. Şöyle balıkçılık etkinliği de var. Diğer hesabı gönderdim. Aslında balıkçılığa da katılmak istiyordum ama videoyu bitirmem gerekiyor. Yani her zaman yazıyorsunuz abi hızlı video at, hızlı video at. Elimden geldiğince hızlı video atacağım arkadaşlar. Evet, şöyle 11 günlük bir tane erkek değil mi bu? Erkek kostümü en ucuzundan 36 M alalım. Bir tane de başlık alalım. Evet, 15 ateş, 15'te rüzgarı var. Bu çok iyi oldu. 45 M bunu alalım arkadaşlar. Şu diğerine ben kendim efsun atarım. Kostüm işini hallettik. Evet, birazcık da balık sandığı aldım. Kahramanlık madalyası çıkartırız onun içerisinden. Şu anda balık etkinliği olduğu için de birazcık uygun fiyattan satılıyor. Şöyle bakalım, kahramanlık madalyası geliyor musun? Abicim uğraştırma bizi hadi. Aha, demircinin el kitabı çıktı. Şöyle kahramanlık madalyasını alamadık hala. Havai fişek. Ulan bu nedir arkadaş, ben anlamadım ya. Kahramanlık madalyası alamadık. Ama çıkartacağım, birazcık daha açarım. Şu anda ucuzdan satılıyor. İki tane demirci el kitabı çıktı. Evet, biraz daha balık sandığı aldım kahramanlık madalyası için ama bir türlü çıkmıyor arkadaşlar ya. Param bitecek neredeyse. Ya bu nedir ya? Şöyle
Hay anasını satayım ya. Allah Allah. Bir
silah fişimi bozmak istemiyorum. Şöyle göstereyim sizlere. 20 hareket hızı veriyor. 10 şeytanı var. 20 hareket hızı benim işime yarıyor. O yüzden yani yavaş gitmeyi sevmiyorum ya. O yüzden onu bozmak istemiyorum. Şöyle şunu hemen şuraya koyalım. Evet, şimdi şuna zehirleme getireceğim. Çünkü zehirleme atmamız lazım Razador'a. Şimdi şunlardan da çıkar mı bize? Şöyle tekrardan bir bakayım. Evet, çıktı. Çıktı. Lanet olsun çıktı ya. Şöyle bir tane daha okuma hakkım var. Bakalım ondan ne diyecek. Şöyle basıyorum. Başarılı abicim. Arkadaşçı olduk. Grandmaster 7 oldu. Şöyle bir tane zehirlemeli bıçak aldık arkadaşlar. Bakalım bizim asker atımız ne durumda ya. Asker atı şöyle bir bakalım, asker atımız olmuş mu? Abicim asker atımız olmuş be. Yes be, çok iyi oldu. Şöyle biniciliğimiz ne durumda? Ulan ben senin bunu niye vermemişim lan? Level aldık, bunu vermedik. Çok iyi oldu lan. Evet, süresi bitmiş arkadaşlar. Şimdi at üstünde bir saldırı yapalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi atın üzerinde de çok rahat bir şekilde saldıracağız artık. Oh be, şu diğerlerini de açalım abicim. Şöyle şunu da aç. Evet, görmüş olduğunuz gibi at becerimizi, şunu da bir hemen şöyle bir fullleyelim. Evet. Evet, bundan sonra rahatız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sıkıştığımız zaman böyle rahat rahat buradan kurtulabileceğiz. Bu çok iyi oldu ya. Buna çok sevindim. İki tane simyam var. Belki geçerler üste. Onları da satarız. 1M 2M ediyorlar. Evet, yine geldik simyacıya. Selaminko diyelim. Bakalım yakacak mı bizi? Evet, arındırma başarılı oldu. Bugün herhalde şanslı günümdeyim ya. Evet, bugün herhalde şanslı günümdeyim. Şöyle üste atar mısın? Çok iyi abicim. Bunu satarız. Enteresan. Bugün şanslı günümde miyim ben? Aa, o da geçti.
Abicim bugün şanslı gün mü? Ah be, yaktı. 10x'i geçiremiyorum ama bir tane aldık. Çok iyi oldu ya. Şunu satarız. Safir'i satarız. Evet, şimdi her şeyi yaptım. Bu arada ben birazcık daha da yine görev kitabı aldım. 93 tane var. Şimdi birini bulmam lazım beni üste atması için. Çünkü şamanımı daha kasamadım. Şöyle birini bulayım. Beni üste atsın. Ondan sonra oradan devam edeceğim. Evet, Yuhi arkadaşım bu arada o da bizim takipçimiz. Razador için bize yardımcı olacak. Gruba aldım onu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Yuhi burada. Selaminko diyorum ona. Evet, şöyle içeriye doğru bir girelim. Şöyle abicim ben içeriye girdim. Uyanış dedikten sonra çıkabilir o. Taşa bir tıklamam gerekiyor. Bu taşın ismi de bir değişik bir taş arkadaşlar. Grup üyemiz de geldi. Şöyle şu taşa bir tıklayalım. Amhe. Evet, taşın ismi bu. Yapacak bir şey yok. Evet, itemlerimi taktım. Şuradan da saldırı değerini açabilecek miyiz? Başarısız oldu. Başarısız oldu. Başarısız oldu. Başarısız oldu. La yeter daha kardeşim, hadi. Oha, kaç tane yaktın? Evet, tamam, sonunda açtık. Bu da bu şekilde oldu. Neresi geldi? Hah, bak görmüş olduğunuz gibi direkt kaçma şeyimiz de var. Şimdi abicim şunlara bir bas. Her şeye bas. Bunlara basmama bile gerek yok ama. Abicim dur lan, dur dur dur. Ölüyozduk lan.
Ölüyoruz amına kodum.
Görevimizde görmüş olduğunuz gibi tek pelerinle neredeyse bir görev bitirdik. Bu şekilde buraya bitireceğiz. Hemen seri seri keselim. Zaten slot kalmadı burada. Kor, alev, sakallısı kaldı. Görmüş olduğunuz gibi ilk görevi yaptık arkadaşlar. Şöyle tıklayalım. Bakalım bize ne verdi? Arama camı verdi bize arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arama camı verdi bize ama bir saatlik verdi. Olsun, sıkıntı yok. Daha çok görevimiz var. Şöyle bir tıklayalım. Entai savaşçısı çıktı. Ulan bunu büyülü ormanda vermezsin bize. Burada çıkartıyorsun. Bundan bunu geçiyoruz tekrardan. Şöyle bırak diyelim. <laughs> Şöyle arama camı çıktı ya. Şaka gibi abi ya. Kor çıkması lazım bununla. Neyse şöyle hepsini bir geçelim şimdi, buraları hızlandırayım. En son Razador'un önünden devam edeceğiz. Evet, Razador'u kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle bayağı bir görev yaptım. Bir tekrardan çıkacağım burada. Bayağı bir kaldı. 60 tane daha kaldı. Onları da yaptıktan sonra bakalım sonunda ne kadar olacak. Şöyle ilk Razador'u bir keseyim. Meyvelerini bir toplayalım. En son göstereceğim. Şöyle zaten görevi de bitirmişim şurada. Tekrardan bir GM'den mesaj daha geldi. Şöyle direkt zehirlemeyi en başından kafadan verdiğim için birazcık uğraştırdı sonunda. İnşallah toplamaz da şimdi ölür. Hadi abicim öl. Evet, Razador'u öldürdük. Bakalım kaç tane sandık attı bize. Şöyle abicim. Aa, şeye de atmış ya, benim şamana da atmış. Daha doğrusu biz hepsini ona atmış lan. Hepsini ona atmış. Bana neredeyse atmamış. Şu isimleri bir gitsin. Onları toplayacağım. Şöyle. Şaman yanımda değil arkadaşlar. Şaman burada değil. Sadece grup için yanıma gelmişti. O da ölüyor ne hikmetse.
Ölüyoruz amına
6, 7, 8. 8 tane atmış arkadaşlar. Zaten en az 8 tane atıyordu. Şimdi tekrardan bir daha çıkalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Razador'u bütün slotlarla beraber hiç de pot açmadan, şu anda pot falan basılı değil, basmıyorum. Şöyle arkayı da göstereyim, kapalı. Pot basmıyorum ve Razador'u bütün slotlarla birlikte kesiyoruz. Yani bana geliyorlar, diyorlar ki ne biçim simya yapıyorsun? Bunun kritiği delicisi nerede? Bloğu nerede? Arkadaşlar video içeriği çıkarttığımı bilmenizi istiyorum. Bir an önce videoları atmam gerekiyor. Ben de isterim kusursuz simya yapmak. 6'da 6 bütün simyalarımız olsun. Ama şu anlık Razador için yeterlidir arkadaşlar. O yüzden çok da bir önemi yok. Yani şu anda biz Alastor falan yapmıyoruz. Evet, Razador'un canı çok az kaldı. Şimdi ölmek üzere. Bu arada zehir atmıyorum, kanama atmıyorum, hiçbir şey atmıyorum. Sadece düz vuruşlarla bunu kesiyorum arkadaşlar. Evet, Razador'umuz kesildi, öldü. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, bütün ayarlamalarımı yaptım. Öncelikle ilk başta şunu söylemem gerekiyor. Şuradan şu Yuhi'ye bir teşekkür etmek istiyorum. Çünkü şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Burada 100 level bir hesap var. Bu onun hesabı. Bu hesapla ben Razador'a çıktım. Yani yan hesapla grup olmamız gerekiyor. Şöyle oyun sonu atalım. Şöyle o hesapta hiçbir şey yok. Boş bir hesap bu arada. Ona tekrardan teşekkür ediyorum. Ara sıra böyle Razador'a falan gireceğim zaman o hesaba kullanabileceğimi söyledi. Zaten kendisi de kullanmıyor. İçerisi de boş zaten. Şimdi neden böyle bir şey oldu? Şurada arkadaşlar şu hesabı gördüğünüz her yerde kesin Ria Senpai. Adama dedim ki selam aleyküm selam, beni içeriye atar mısın dedim Razador'a. Amacım Razador'u kesmek değil. Benim amacım görev kitaplarını yapmak ve içlerinden kor çıkartabilmek. Ama adam içeriden çıkmadı. Ben de sinirlendim. Razador'u bozdum. Yani hem o çıkamadı hem ben çıkamadım. Yani grup lideri ben olduğum için ben çıktığım zaman o otomatik olarak çıkamıyor. Yani gerçekten beni çok sinirlendirdi. Yani hesabım soyulsa bu kadar sinirlenmezdim. Şöyle diğer korlara bir tıklayalım. Şöyle bakalım ne gelecek bize. Safir gelecek bize. Bakalım Safir'den ne gelecek? Rastgele bir safir gelecek. Abicim işlenmemiş gelmedi. Yontulmuş gelmedi. Ender geldi arkadaşlar. Keşke antika falan geleydi. Diğerine tekrardan bakalım. Bakıyorum. Abicim dur. Yakut geliyor. Ulan Mitsi de gelebilir bu arada. Efsanevi de gelebilir. Antika da gelebilir. Bakalım ne çıkacak. Şöyle tıkladım. Antika'da yok. İşlenmemiş de yok. Yontulmuş da yok. Ender de yok. Efsanevi çıktı o zaman.
Abicim en efsanevi çıktı. Yes be. Şuradan GM tekrardan bize 4 tane mesaj atmış. Öncelikle şunu göstermek istiyorum sizlere. Ben bu görevlerin hepsini yaptım. Sadece şu dünya patronu görevini yapamadım. Bu da etkinlik. Bu etkinliğe katılmam gerekiyor. Etkinliğe de katılıp 3 tane patronu da yendiğimiz zaman tamamını yapmış olacağız. Şöyle göstereyim. Zaten Razador yaptığımız için ilk görevi yapmış olduk otomatik olarak. Buradan 20 kaplan puanı geldi. 100 ateş rünü geldi. Bunu yapamadık. Bunu yaptığımız zaman 20 kaplan puanı gelecek. Kötü ruh kovma bir tane gelecek. Bu görevi yaptık. Bir tane kor verdi bize. Ham. Galiba biz onu az önce yok, onu açmadık Nesne Market'te. 20 kaplan puanı buradan geldi. 10 tane metin öldür. Buradan da 20 kaplan puanı ve münzevi. Diğerinden de mavi ejderha fasulyesi, tekrardan 20 kaplan puanı. Yine abuk subuk bir şeyler yazıyor. Ne yazıyor ben bilmiyorum. Şöyle hepsini bir kabul edelim. Sonra tamamını biz silelim arkadaşlar. Şimdi asıl yerimiz zaten burada. Nesne Market'e bize kaplan paralarını gönderiyor. Öncelikle şurada nerede abicim? 50 kaplan parası burada. Ondan sonra bir tane 20, bir tane 20, bir tane 20, bir tane 20, bir tane de kor verdi bize. Şöyle avro için de bize ateş ürünü göndermiş. Onu da auraya atarız. Aura kasmıyorum şu anlık ama. Evet, 130 kaplan paramız var arkadaşlar. Şöyle hepsini bir bozduralım. Bir girelim. 130 burada var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kaplan paramız oldu. Çok rahat bir şekilde app de alabilirsiniz. Şuraya tıklayacağız. Yani burada görmüş olduğunuz gibi bunları biriktirirseniz 250 kaplan parasına yaparsanız gidip 50 app'i de alabilirsiniz. Ama ben 50 app almayacağım arkadaşlar. Burada yarasa sandığı var. Yarasa sandığından bir tane alıyorum. Hız iksiri çıktı. Abicim lütfen ikincisini de göstersem var ya çok güzel olur ha. İkincisini de verir misin? Tıklıyorum. Yeşil fasulye çıktı. Çıkmadı arkadaşlar maalesef ama şansımızı denedik. Şöyle yavrucuk falan da alabilirdim ama olsun. Evet, şimdi şu Razador sandıklarını ve şurada pazara atılacak bazı eşyalarım var. Onları bir pazarımı güzel bir şekilde ayarlayayım. Geliyorum. Evet, pazarımızı kurduk. Şöyle pazarı da sizlere tekrardan bir daha göstereyim. Şu yakut her türlü satılacak zaten. Buradan da bize bir 20 won gelirse 40 won falan olacaktır. Şöyle Razador sandıklarını da buraya koydum. Bakalım bir sonraki videoda burada ne kadar paramız birikecek. Evet, bu videonun da sonuna geldik. İnşallah yararlı bir video olmuştur. Görmüş olduğunuz gibi görev kitaplarından da çok güzel bir kar elde ettik. Keşke kaplan parasıyla da o şekilde kar edebilseydik. Ama olmadı. İlerleyen bölümlerde yapacağız tekrardan kaplan parasını. Şampiyon olduğumuz zaman şu ikisini de göstereceğim sizlere. Elementler Dünyası ve Sungma istilasının ne olduğunu da sizlere göstereceğim. Şu anda bu görevleri yapamıyoruz. Evet, yanımıza da bir takipçimiz geldi son dakika. Videoyu kapatıyorum kardeşim.
Ona da buradan selam olsun diyelim. Evet, tam videoyu kapatıyordum. Şurada şöyle bir tablo gördüm. Ulan sen ne yaptın kral ya? Şurada Mia diye biri var. Bakalım kaç tane hesabı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane hesap açmış. Abicim hepsini de 90'ın üzerine atmış. Hepsi 90'ın üzerinde. Vallahi deli gibi farm yapıyor. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.